Herkese merhaba arkadaşlar Star Trek kanalına hoş geldiniz yeni bir video evet, sizlerle sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim Adama sarıldı kamera arkasından hafif ne ve yepyeni çok güzel görüntüler geldi ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım Adama salı dizine dair Adnan Ayça her şey kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar diziye daha her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.